Yazalım, çizelim, çözelim kanalından hepinize merhaba sevgili çocuklar. Türkçe sorularımızı kaldığımız yerden cevaplandırmaya devam ediyoruz. Burnu büyük kişiler yaptıkları hataları görmekte zorlanır. Bu cümledeki altı çizili sözün anlamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çocuklar, burnu büyük, dikkatsiz anlamına gelmiyor, beceriksiz anlamına gelmiyor, anlayışlı anlamına gelmiyor. Kibirli, kendini beğenen, kendini diğerlerinden büyük gören demektir. Evet, yerleştirelim buraya. Kibirli kişiler yaptıkları hataları görmekte zorlanır. Yani kendilerini beğenmiş, kendilerini diğerlerinden büyük gören kişiler yaptıkları hataları görmekte zorlanırlar. Hatta görseler bile kabul etmezler. Evet, burnu büyük, kibirli anlamında kullanılmış. Cevabımız B. Enine boyuna düşündükten sonra bu meseleyi halledebileceğini biliyordu. Bu cümlede altı çizili sözün cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Enine boyuna düşünmek, çok ince ayrıntılarıyla düşünmek, bir olayı sürekli düşünmek, ucu bucağı görünmeyecek kadar geniş olmak, bütün imkanları zorlamak. Çocuklar, B, C, D seçeneklerini eledik. Cevabımız A seçeneği. Enine boyuna düşünmek demek çok ince ayrıntıları ile, bütün detayları ile düşünmek anlamında kullanılır. Bunu ince eleyip sık dokumak deyimiyle de açıklayabiliriz. Enine boyuna düşünmek, olabilecek, akla gelebilecek olumlu, olumsuz bütün taraflarıyla düşünüp değerlendirip karar vermek anlamında kullanılmış. Cevabımız A seçeneği. Konuşurken söze başladığınız sırada karşınızdakinin kaşlarını çattığını, asık bir suratla sizi dinlediğini görürseniz hevesiniz kırılır. Lafı kısa kesip bu tatsız sohbeti bir an önce bitirmeye bakarsınız. Bir de karşınızdakinin sizi güler yüzle dinlediğini, hatta ağzınızın içine baktığını görecek olsanız konuştukça konuşasınız gelir. Bu metinde numaralanmış deyimlerden hangisi isteği kalmamak anlamına gelmektedir diye sorulmuş. Kaşlarını çatmak bazen sinirlenmek, bazen isteksizlik anlamında kullanılır çocuklar. Bir numarayı eliyoruz. Hevesi kırılmak, isteği kalmamak, isteği geçmek anlamında kullanılır. Cevabımız B. Ağzınızın içine bakmak, karşınızdaki insanın konuşmasını merakla beklediğinizi, onun konuşmasını istediğinizi gösteren bir deyimdir. Lafı kısa kesmek, konuşmanın bir an önce bitmesini beklemek anlamında kullanılır. C seçeneğini eliyoruz. Cevabımız B dedik. Görsellerle ilgili soruları cevaplandırıyoruz sevgili çocuklar. Bir resim verilmiş. Bu resmin yer alacağı bir afişte aşağıdaki sloganlardan hangisi kullanılmalıdır diye sorulmuş. Sloganı tanımlayalım. Slogan etkileyici, çarpıcı, dikkat çekici, kısa ve özlü sözdür.
Temiz bir dünya için el ele verelim. Eliyoruz. Görselimizde temizlikle ilgili herhangi bir bilgi yok. Geri dönüşüme sen de katkıda bulun, eledik. Çünkü geri dönüşüm anlatılmamış. Bir ağaç dik, bir hayatla sen yeşert, eliyoruz. Cevabımız çocuklar D seçeneği, hayatı paylaşmak için engel tanımayalım. Evet, baktığımız zaman bir bank görüyoruz çocuklar. Bankın bir tarafı sağlam ama diğer tarafına ne yapılmış? Engelli sandalyesi monte edilmiş, takılmış. Biz buradan hayatı paylaşmak için engel tanımayalım sloganını çıkarabiliriz ve bunu kullanabiliriz. Bir tarafta sağlam, sağlıklı insan, diğer tarafta engelli insan ama aralarında aslında hiçbir fark yok. Cevabımız D. Bir metin verilmiş. Bu metinde anlatılan kişiyle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diye sorulmuş. Sevilen bir insandı. Giyimiyle, ağarmaya durmuş saçıyla, ilerlemiş yaşıyla, en çok da sesiyle karşısındaki herkese güven duygusu verirdi. İnsanların duygularını yüzlerinden okurdu. Yaşadıklarından dersler çıkarmış, görmüş geçirmiş biriydi. Pek az kişide rastlanabilecek bir ikna gücüne sahipti. Yerinde ve etkili konuşurdu. Evet, bu metinde anlatılan kişiyle ilgili hangi özelliğine değinilmemiştir sorusunun cevabını arıyoruz. Deneyimine değinilmiş mi? Bakalım çocuklar. Deneyim, tecrübe. Evet, değinilmiş. Deneyim nedir? Tecrübe nedir? Yaşadıklarından dersler çıkarmaktır sevgili çocuklar. Altını çizdiğim yerde deneyimine yani tecrübesine değinilmiş. Güvenilirliğine değinilmiş mi? Evet, değinilmiş. Herkese güven duygusu verirdi diyor. İnandırıcılığına değinilmiş mi? Evet. Pek az kişide rastlanabilecek ikna gücüne sahipti diyerek onun inandırıcılığı belirtilmiş. Yardımseverliğine değinilmiş mi? Hayır çocuklar. Parçada anlatılan kişinin yardımsever bir insan olup olmadığı belirtilmemiş. Cevabımız D. Aşağıdaki yüz ifadelerinden hangisinde şaşkınlık belirtisi vardır? Çocuklar, A seçeneğinde isteksizlik var. Yorgunluk, bezginlik, usanmışlık, bıkkınlık diye tanımlayabiliriz. B seçeneğinde neşeli, gülen bir yüz görüyoruz. Mutluluk diyoruz. D seçeneğinde biraz gerginlik var, mutsuzluk var. C seçeneği cevabımız şaşkınlık. Gözlerini açmış, kaşlarını yukarı kaldırmış, ağzı da açık. Bu bir şaşkınlık belirtisidir sevgili çocuklar. Cevabımız C. Bu karikatürde verilmek istenen mesaj aşağıdakilerden hangisidir?
Karikatürümüze bakıyoruz. Bir beslenme piramidi verilmiş. Beslenme piramidinin üzerinde de en alt kısmında bebek, daha sonra küçük bir çocuk, biraz daha yukarıda daha büyük bir çocuk görüyoruz. Spor yapmalı ve yeterince güneş ışığı almalısın. Besin gruplarından yeteri kadar tüketirsen sağlıklı büyürsün. Beden ve ruh sağlığın için oyun oynamalısın. Süt ve süt ürünleriyle daha çok beslenmelisin. Çocuklar, spordan bahsedilmemiş, eliyoruz. Karikatürde herhangi bir sporla ilgili bilgi yok. Süt ve süt ürünleriyle daha çok beslenmelisini eliyoruz. Beden ve ruh sağlığın için oyun oynamalısını eliyoruz. Çünkü bütün besin çeşitlerinden verilmiş, yalnızca süt ve süt ürünleriyle ilgili bilgi verilmemiş. Beden ve ruh sağlığın için oyun oynamalısın diyor. Burada çocukları oynarken görmüyoruz. Cevabımız B seçeneği. Besin gruplarından yeteri kadar tüketirsen sağlıklı büyürsün. Peki B seçeneği olduğundan nasıl bu kadar emin olduk? Çocuklar, karikatürdeki besin piramidinde her türlü besinden verilmiş sebzeler, meyveler, et türleri, süt ürünleri, tahıllar, buğdaylar, karbonhidratlar, proteinler. Bunları bu sene gördünüz zaten. Her besin grubundan yeteri kadar tüketirsek sağlıklı büyüyebiliriz. Burada da bebek, çocuk ve daha büyük bir çocuk görüyoruz. Bu da bize büyüme olduğunu gösteriyor. Cevabımız B. Aşağıdaki yüz ifadelerinden hangisi yay ayraç içinde verilen duyguyu yansıtmamaktadır? A seçeneğine bakıyoruz. A seçeneğindeki adamın yüzü gayet mutlu, neşeli ama korku yazılmış. Burada gördüğümüz yüz ile verilen ifade uyuşmuyor sevgili çocuklar. C seçeneğinde kararsızlık görüyoruz. Doğru. B seçeneğinde öfke görüyoruz. Doğru. D seçeneğinde huzur görüyoruz. Doğru verilmiş, cevabımız A. Altıncı sorumuzda yine bir karikatür verilmiş. Bu karikatürde aşağıdakilerin hangisine dikkat çekilmiştir diye soruluyor. Karikatüre baktığımızda adam denizin dışında güneşleniyor. Daha sonra denize girmiş. Denizin suyu çekildiği zaman çocuklar deniz içerisine insanlar tarafından atılmış kirlilikleri, pislikleri, çöpleri adamın kucağına bırakmış. Bu karikatürde deniz kirliliğine dikkat çekilmiş sevgili çocuklar. Beş tane görsel verilmiş yedinci sorumuzda oluş sırasına göre bu görsellerin dizilişi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Görsellerimizi dikkatlice inceliyoruz sevgili çocuklar. Yapım aşamalarına bakıyoruz. Sonra işlemlerin tamamlanış sırasına göre de görsellerimizi sıraya diziyoruz. Baktığımızda en başında hangisi olabilir? Burada bir gergef görüyoruz çocuklar. Gergef dediğimiz şu çember. Gergefe kumaş parçası sıkıştırılmış ve nakış yapılmış, yazı yazılmış. Burada birinci sırada çocuklar üç numaralı resim olmalı. D seçeneğini ve C seçeneğini eliyoruz. Çünkü bir, iki, dört, beş numaralı görsellerde yazı yazılmış, nakışlar yapılmış ama üç numaralı görselde gergefe bez geçirilmiş fakat hiçbir şey yapılmamış.
üç numaralı resimden sonra beş numaralı resim gelmeli. Cevabımız bu şekilde ortaya çıkıyor zaten. Cevabımız B. Ama sıralamamızı yapalım. İşlemlerin tamamlanış aşamasına göre en son sırada çocuklar dört numaralı resim olmalı. Sıralamamızı şöyle beş numarayı da belirledik. ikiden sonra hangisi olmalı? Zaten iki tane görselimiz kaldı. İşlemi daha yarım olan görseli seçmeliyiz. O zaman üç numarada birinci resim ve dört numarada ikinci resim olmalı diyoruz. Sıralamamız üç, beş, bir, iki ve dört. Cevabımız B. Bir görsel var. Geri dönüşüm görseli verilmiş sevgili çocuklar. Bu görsel aşağıdakilerden hangisine dikkat çekmek amacıyla hazırlanmıştır diye sorulmuş. Kağıt fabrikalarının ülkemizdeki önemine, atık kağıtların geri dönüşüm sürecine, gazete okumanın insanlar için yararına, metal atıkların çevreye zarar verdiğine. Evet, görselimize bakıyoruz. Burada bir gazete paketi görüyoruz. Gazete paketi geri dönüşüme gönderilmiş. Geri dönüşümden fabrikaya geliyor. Fabrikadan kağıt olarak tekrar gazete matbaalarına gönderiliyor. O zaman buradan hangi sonuca ulaşabiliriz? Atık kağıtların geri dönüşüm sürecine dikkat çekmek için verilmiş bir görsel sevgili çocuklar. Okuduklarını ana hatlarıyla anlatır. Hedefine yönelik sorularımıza geçtik sevgili çocuklar. Numaralandırılmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır diye sorulmuş. Beş tane cümle verilmiş. Bu beş tane cümleyi oluş sırasına göre sıralamamız isteniliyor bizden. Bu tür sorularda öncelikle metnin başlangıç cümlesini yani giriş cümlesini bulmamız lazım. Metin hangi cümleyle başlamıştır? Daha sonrasında da metnin sonuç cümlesini bulmamız gerekiyor. Bu iki cümleyi bulduğumuzda, metnin başlangıç ve metnin bitiş cümlelerini bulduğumuzda soruyu büyük ölçüde çözmüşüz demektir. Cümleleri okuyorum. İçeri girer girmez sözlüklere bakmak istediğini söyledi. Kim söyledi? Bilmiyoruz. O zaman metin bu şekilde başlamaz sevgili çocuklar. Bir numaralı cümle metnin giriş cümlesi olamaz, eliyorum. Ücretini ödedikten sonra sözlüğün sayfalarını çevire çevire dükkandan çıktı. Çocuklar, iki numaralı cümle de metnin giriş cümlesi olamaz. Neyin ücretini ödedikten sonra kim dükkandan çıktı? Bu bilgiler verilmemiş. Bu yüzden metnin giriş cümlesi olamaz diyorum. Sonra gözlerini kalın ciltlerin üzerinde gezdirdi. Kim gezdirdi? Neyin cildi? Bu konularda da herhangi bir bilgi yok. O zaman üç numaralı cümlede metnin giriş cümlesi olamaz diyorum. Dükkana bir müşteri geldi. Evet, metnimizin giriş cümlesi bu. Dükkana bir müşteri geldi.
Bunu alıyorum diyerek seçtiği sözlüğü bana doğru getirdi. Kim getirdi? Neyi alıyor? Herhangi bir bilgi yok. O zaman beş numaralı cümlede metnin giriş cümlesi olamaz. Seçeneklere baktığımız zaman zaten bir numaralı seçenekleri elediğimiz için C ve D seçeneklerinde dört numaralı cümle giriş cümlesi olarak verilmiş. Acaba dörtten sonra üç mü gelmeli, dörtten sonra bir mi gelmeli diye bakıyoruz. Dükkana bir müşteri geldi. Sonra gözlerini kalın ciltlerin üzerinde gezdirdi. Bu mu mantıklı yoksa dükkana bir müşteri geldi. İçeri girer girmez sözlüklere bakmak istediğini söyledi. Hangisi daha mantıklı? Tabii ki dört numaralı cümleden sonra bir numaralı cümlenin gelmesi daha mantıklı. Şimdi olayları oluş sırasına göre okuyorum sevgili çocuklar. D seçeneğindeki sıralamaya uygun şekilde okuyorum. Dükkana bir müşteri geldi. İçeri girer girmez sözlüklere bakmak istediğini söyledi. Sonra gözlerini kalın ciltlerin üzerinde gezdirdi. Bunu alıyorum diyerek seçtiği sözlüğü bana doğru getirdi. Ücretini ödedikten sonra sözlüğün sayfalarını çevire çevire dükkandan çıktı. Evet, mantıklı sıralama D seçeneğinde verilmiş sevgili çocuklar. Yine bir sıralama sorusu. Numaralandırılmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır? Cümlelerimi okuyorum, giriş cümlemi tespit ediyorum. Uyanır uyanmaz pencereye yönelerek camı açtı. Kim uyanır uyanmaz camı açtı bilmiyoruz. Sonra dışarıya çıkıp köpeğini besledi. Çocuklar, bu cümlede de bir belirsizlik var. Dışarıya çıkıp köpeğini besleyen kim? Metne bu şekilde başlanmaz. Pınar o sabah erkenden uyandı. Evet, metnimizin giriş cümlesi üç numaralı cümle. Seçeneklere bakıp değerlendiriyoruz hemen. A seçeneğini, B seçeneğini, D seçeneğini eliyoruz. Bakın dikkat edin, metnimizin giriş cümlesini bulduk ve cevabını da bulduk. üç numaralı cümlenin giriş cümlesi olduğunu bulduğunuz anda cevap ortaya çıktı. Şimdi bunu deniyoruz. Bakalım üç, bir, dört, iki sıralaması kulağa hoş, mantıklı geliyor mu? Pınar o sabah erkenden uyandı. Uyanır uyanmaz pencereye yönelerek camı açtı. Mis gibi havayı bir süre içine çekti. Sonra dışarıya çıkıp köpeğini besledi. Evet, C seçeneğinde olaylar oluş sırasına göre sıralanmış sevgili çocuklar. Cevabımız C seçeneği. Numaralanmış cümleler olayların akışına göre nasıl sıralanmalıdır demiş. Ne yapıyoruz? Yine giriş ve sonuç cümlelerini bulmaya çalışıyoruz. Geçen sene dallarında konakladığı meşe ağacını aramaya başlamış fakat bulamamış. Kim bulamamış? Kim aramaya başlamış? Bilmiyoruz. O zaman birinci cümle metnin giriş cümlesi olamaz. A ve B seçeneklerini eliyoruz.
Kırlangıç her sonbahar güneye göç edermiş. Metnimizin giriş cümlesi bu sevgili çocuklar. Birinci sırada iki numaralı cümle gelmeli. Zaten seçeneklere baktığımızda iki numaralı cümle birinci sırada verilmiş. Peki iki numaralı cümleden sonra üç numaralı cümle mi gelmeli, dört numaralı cümle mi gelmeli? Okuyalım. Kırlangıç her sonbahar güneye göç edermiş. Ilık bir ilkbahar sabahı yine sevinçle ormana dönmüş. Evet, iki cümle arasında bir bağlantı olmadı değil mi çocuklar? Güneye göç edermiş dedikten sonra ılık bir ilkbahar sabahı yine sevinçle ormana dönmüş diyemeyiz. Peki ikiden sonra dört gelmesi mantıklı mı? Kırlangıç her sonbahar güneye göç edermiş. İlkbahar gelince de geri dönermiş. Evet çocuklar, ikiden sonra dört numaralı cümle gelmeli. Okuyalım devamını. Ilık bir ilkbahar sabahı yine sevinçle ormana dönmüş. Bakın geri dönermiş dedikten sonra ılık bir ilkbahar sabahı yine ormana dönmüş diyor. Geçen sene dallarında konakladığı meşe ağacını aramaya başlamış fakat bulamamış. Cevabımız D çocuklar. Doğru sıralama D seçeneğinde verilmiş. Numaralanmış cümleler olayların akışına göre nasıl sıralanmalıdır? Kitapları masasının üzerine yığıp bizi de masanın başına toplardı. Kim? Bilmiyoruz. Giriş cümlesi olamaz. Biz de her kitabı inceleyip beğendiğimiz bir tanesini ödünç alırdık. Giriş cümlesi olamaz. Biz de bir metne bu şekilde giriş yapılmaz çocuklar. De, biz de. Başkası bir şey yapmış, biz de. Öncesinde bir cümle olması gerektiğini buradaki D bağlacından anlayabiliyoruz. Öğretmenimiz haftada bir gün elinde kitap dolu çantalarla sınıfa girerdi. Evet, giriş cümlemiz bu. Sonra bize, sonrayı gördüğümüz zaman zaten bunun giriş cümlesi olamayacağını anlayabiliyoruz. Demek ki giriş cümlemiz üç numaralı cümle. O halde A ve B seçeneklerini eleyebiliriz. Peki üç numaralı cümleden sonra acaba hangi cümle gelmeli? bir numaralı cümle gelmeli çocuklar. Çünkü C ve D seçeneklerinin her ikisinde de bir numaralı cümle getirilmiş. O zaman bir numaralı cümleden sonra iki numara mı gelmeli, dört numara mı gelmeli diye bakıyoruz. bir numaralı cümleyle bağlantılı olan cümle acaba iki numaralı cümle mi, dört numaralı cümle mi? Bunu arıyoruz. Öğretmenimiz haftada bir gün elinde kitap dolu çantalarla sınıfa girerdi. Kitapları masasının üzerine yığıp bizi de masanın başına toplardı. Biz de her kitabı inceleyip beğendiğimiz bir tanesini ödünç alırdık. Sonra bize istediğiniz kitapları alıp inceleyebileceğimizi söylerdi.
Evet çocuklar, hangisi mantıklı geldi? Tabii ki üçten sonra bir numara, bir numaradan sonra dört numaralı cümle gelmeli. Öğretmenimiz haftada bir gün elinde kitap dolu çantalarla sınıfa geliyor. Kitapları masanın üzerine yığıp bizi de masanın başına topluyor. Sonra bize istediğimiz kitapları alıp inceleyebileceğimizi söylüyor. Biz de her kitabı inceleyip beğendiğimiz bir tanesini ödünç alıyoruz. Cevabımız D seçeneği. Evet, okuduğu metnin konusunu belirler. Hedefine yönelik sorularımıza geçtik sevgili çocuklar. Bir metin verilmiş ve bu metnin konusu soruluyor. Erzurum denilince akla ilk gelen doğal güzelliklerden biri de Tortum Şelalesi'dir. Bu şelale Tortum Gölü'nün kıyısında bulunur. Göl, Tev Vadisi'nin ortasından geçen çayın toprak ve kayalarla kapanması sonucu oluşmuştur. Gölün sonundan kırk sekiz metre yükseklikten dökülür. Ne anlatılmış sevgili çocuklar? Tortum Şelalesi, doğa olayları, Erzurum'un tarihi, Tev Vadisi. Burada anlatılan Tortum Şelalesi değil mi? Cevabımız A. Doğa olayları anlatılmamış. Erzurum'dan bahsediyor evet ama Erzurum'un tarihinden bahsetmemiş. Tev Vadisi sadece açıklama kısmında Tortum Şelalesi'nin bulunduğu yeri anlatmak için kullanılmış ama burada anlatılan, güzelliği övülen, hangi vadinin ortasında bulunduğu belirtilen, kaç metre yükseklikten döküldüğü anlatılan Tortum Şelalesi. Bu metinde aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Elimize bir kitap aldığımızda ilk gördüğümüz şey beyaz sayfaların üzerine siyahla yazılmış cümlelerdir. Oysa okuduğumuzda içlerinde ne kadar renkli ve canlı öyküler bulunur. İşte bu nedenle kitap okumadan önce hedefimiz okuduğumuzu hayalimizde canlandırmak olmalı. Yalnızca o zaman kitapların rengarenk ve büyüleyici dünyasını keşfedebiliriz. Evet, bu metinde neye değinilmediğini, hangisine değinilmediğini bulacağız. Kitap okurken neyi hayal etmemiz gerektiğine değinilmiş mi? Evet sevgili çocuklar, değinilmiş. Neyi hayal etmemiz gerekiyormuş? Okuduğumuzu, kitapta okuduğumuzu hayalimizde canlandırmamız gerekiyormuş. Kitaplarda nasıl hikayelerle karşılaştığımıza değinilmiş, renkli ve canlı öykülerle karşılaşıyormuşuz. İlk bakışta kitapta ne gördüğümüze değinilmiş mi? Evet, değinilmiş. İlk gördüğümüz şey beyaz sayfaların üzerine siyahla yazılmış cümlelerdir diyor. İlk bakışta beyaz sayfaların üzerine siyahla yazılmış cümlelerle karşılaşıyormuşuz. Ne tür kitapları daha çok okuduğumuza değinilmiş mi? Hayır çocuklar, değinilmemiş. Burada kitap okurken ne yapmamız, nasıl davranmamız gerektiği anlatılmış ama hangi tür kitapları daha çok okuduğumuzdan bahsedilmemiş. Cevabımız D seçeneği.
Evet sevgili çocuklar, yine bir dersimizin sonuna geldik. Kalan sorularımızı bir sonraki derste cevaplandırmaya devam edeceğiz. Sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.